Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden birkaç soru çözerek devam edelim. Şimdi ilk sorumuzda bakalım neler verilmiş bize. Ee, ekonomideki tasarruf, yatırım, kamu harcaması, ihracat, ithalat ve vergi bilgimiz var ve ne soruyor bize? Transfer. E yazalım, yerine bulalım. Tasarruf kaçmış? doksan beş. E, yatırım değerimiz elli. Kamu harcamalarımız seksen. Vergiler otuz beş. E, transferi soruyordu bize. E, bununla birlikte ihracat kırk, ithalatımız ise altmış. E, tamamlarsak işlemi şurası eksi yirmi çıkıyor. Şurada kırk beşimiz var. Burada da bir kırk beşimiz var. E, bu durumda yirmiyi diğer tarafa atarsak zaten transferler yirmi çıkacaktır. Bu şekilde halledelim. Gelelim diğer soruya. Kamu harcamasının olmadığı kapalı bir ekonomide tüketimle ilgili bir fonksiyonumuz var. Yatırımla ilgili de bir fonksiyonumuz var. E, bu sorunun diğerinden ve öncekinden farkı ne? Orada direkt bir sabit olarak değerler bize verilmişti. Burada ise elimizde fonksiyonlar var. E, ikisi arasında elbette ki fark var. Lakin arkadaşlar e, bu fonksiyonların ne anlama geldiğini, sabitin, şu ifadenin ne anlama geldiğini ileride öğreneceğiz. Şu anda onları basit matematiksel ifadeler gibi görebilirsiniz. Ve gelelim ne sorduğuna. Denge gelir düzeyini soruyor ve yatırımı soruyor. E peki şuradan bir yola çıkalım. Denge gelir düzeyini nasıl bulacağız? Normalde dışa açık bir ekonomide, devletin de tabii ki dahil edildiği bir ekonomide bizim harcama kalemlerimiz bunlardı. Ama ne diyor soruda? Dışa kapalı, sildim. Kamu harcamalarının olmadığı, sildim. Yani basit bir ekonomiyi tarif ediyor. Tüketim ve yatırımdan oluşacakmış harcamalarımız. E bildiklerimizi bir yerine yazalım arkadaşlar. Tüketim için neydi? yirmi artı sıfır yediye yazdım. E, yatırımımız neydi? otuz artı sıfır iki y yazdım. Önce sabitleri toplayalım. elli. E, sonra y'li ifadeleri topluyorum. sıfır virgül dokuz y. E, bunu da y'nin olduğu tarafa alıp çıkarırsak eğer sıfır virgül bir y eşittir elli ise Bu durumda y'miz ne çıkar? beş yüz. Denge gelir düzeyini bulduk. E bir de neyi soruyordu bize? Yatırımı. Onu nasıl bulacağız? E yatırım fonksiyonu verilmişti bize otuz artı sıfır iki y diye. E biz şurada bulduğumuz denge gelir düzeyini y'yi yerine yazarsak eğer, yani şuraya arkadaşlar beş yüzü yazdım. Buradan yatırımı hesaplayabiliriz. beş yüz çarpı sıfır iki yüz otuz daha yüz otuz deyip yatırım düzeyini de hesaplamış olduk. Peki bir de son birkaç yılın taze sorularından çözelim. Maliye uzmanlık sınavının sorusuymuş. iki bin on altı yılında sorulan. Ne diyor? Dışa açık bir ekonomide tüketim sekiz yüz, yatırım yedi yüz, kamu harcaması iki yüz ise net ihracat kaçtır? Yani şey gibi bu soru. Şekerin var mı? Var var. Unun var mı? Var var. Ne duruyorsun? Helva yapsana. Yani direkt hesaplasana. E, şu eşitliği bir hatırlayalım arkadaşlar. Dışa açık bir ekonomi dediği için tüm harcama kalemlerimi yazdım. Zaten net ihracatı da soruyor. E yerine bir yazalım. Gelir düzeyimiz neymiş? iki bin yazdım. Tüketim sekiz yüz yazdım. Yatırım yedi yüz yazdım. Kamu harcamaları iki yüz artı net ihracat bize de onu soruyor. E buradan net ihracat değerimiz bin beş yüz, iki yüz daha bin yedi yüz, üç yüz. Bu şekilde hesaplayabiliriz net ihracatı arkadaşlar. Peki bir diğer sorumuz da iki bin on altı yılının sorusu imiş arkadaşlar. Yine aynı sınavda sorulmuş. Devlet harcamalarının olmadığı kapalı bir ekonomide tüketim fonksiyonu verilmiş, yatırım verilmiş. E, tüketim ve yatırımı soruyor. Yani şurada çözdüğümüz soruya çok benziyor. Ama ben yine hatırlatmak için eğer ki dışa açık bir ekonomide isek tüm harcama kalemlerimiz, e, toplam harcamalar bu şekilde ifade ediliyordu. E, devlet harcamaları yok, dışa kapalı. Bu kısmı sildim. Artık bizim harcama kalemlerimiz tüketim ve yatırımdan oluşacak. Peki hemen hesaplayalım arkadaşlar. Bildiklerimizi bir yerine yazalım. Tüketim neymiş? on artı sıfır virgül dokuz y yazdım. Yatırım ise iki yüz. Onu da yazdım. E, toplayalım bir sabitleri. iki yüz on artı sıfır virgül dokuz y. Tıpkı şurada yaptığım gibi y'yi y'nin olduğu tarafa alıyorum ve çıkarıyorum. sıfır virgül bir y eşittir iki yüz on ise gelir düzeyimiz ne çıkar buradan? iki bin yüz çıkar. Peki neyi soruyordu bize? Bir de tüketimi. E, tüketim fonksiyonunu hemen aldım şuradan soruda verilen arkadaşlar.
on artı sıfır virgül dokuz y diye hesapladığımız y'yi geldik yerine yazdık. E bu durumda ne çıkar? Y'yi yerine yazarsak iki bin yüz diye bin dokuz yüz eğer ki yanlış hesaplamadıysam. Peki şimdi iki bin on beş defterdarlık sorusuna geçelim. Gördüğünüz üzere bu soruda da bize soruda kullanacağımız bilgileri önden vermiş. Ne sorduğuna bakalım. İki soru var. Ben soruları kısalttım. İlk soruda tasarruf düzeyi soruluyor bize. Diğer soruda ise bütçe açığının gayri safi milli hasılaya oranı soruluyor. Şimdi şu ilk soru ile bir başlayalım. Bize tasarrufu soruyordu. Verilenlere bir bakalım. Tüketim var, kamu harcaması, yatırım, ithalat, ihracat, işte vergiler falan var. Buradan nasıl ulaşabiliriz tasarrufa? E şurada bir eşitlik kullanmıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Burada da ona benzer bayağı bir verimiz var. Bakalım onu kullanarak çözebileceğiz mi? Tasarruf eksi yatırım, kamu harcaması eksi vergi artı transfer artı ihracat eksi ithalat idi. E, ne yapalım? Yerine bir verilenleri yazalım. Bir kere bir tasarrufu soruyor bize. Onu bulacağız zaten. E, yatırım değerimiz neymiş? Neredeydi yatırım? Ha, şurada iki bin. Kamu harcamamız burada hükümet harcaması olarak verilmiş iki bin beş yüz. Vergilerimiz bin beş yüz eksi bin beş yüz. Gördüğünüz üzere soruda transfer yok, yoksa yok. Devam. İhracatımız ne? iki bin. İthalatımız iki bin ihracat, ithalatımız da üç bin. E bu durumda arkadaşlar şurası ne yapacak? bin, şurası eksi, buradan tasarruf iki bin olacak. Tasarrufu hesaplamış olduk. Şimdi bununla birlikte bize bütçe açığının gayri safi milli hasılaya oranı lazım. Bütçe açığını bir bulalım. Hemen şurada. Bütçe açık fazla ya da dengenin olup olmadığını nereden hesaplıyorduk? Şuradaki ifadeyi kullanıyorduk değil mi? Şimdi arkadaşlar buradaki ifadede şu bütçe Açığı için ne yapacağız? Bir kere kamu harcamaları ne kadarmış? Ona tekrar bakalım. iki bin beş yüz. Vergiler, vergiler neredeydi? bin beş yüz. Transfer yoktu. Hatta onu bir sıfır diye yazayım. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, kamu harcamaları vergilerden büyük. Peki ne kadar büyük? Aradaki fark kadar, yani bin T L kadar büyük. Yani bütçe açığımız bin diye ifade edilebilir. Peki bize bir de ne lazım? Gayri safi milli hasıla. E biz onu nasıl buluyorduk? Harcama yönünden tüketim, yatırım, kamu harcaması, ihracat eksi ithalat diye. Hemen hesaplayalım buradan. Tüketim değerimiz neydi? altı bin. Yatırım neredeydi? iki bin. Kamu harcamaları iki bin beş yüz. İhracat, ihracat iki bin. İthalat da üç bin. Şimdi hesaplarsak buradan arkadaşlar altı, sekiz, e, on bin beş yüz, şurası da eksi dokuz bin, yani eksi bin çıkarırsak dokuz bin beş yüz diye hesapladık. Şimdi oranlayalım. Bütçe açığını gayri safi milli hasılaya. Bütçe açığı dokuz bin beş, e, özür dilerim bin bölü dokuz bin beş yüz. Peki buradaki oran ne çıkar? E bunu da zihnimden hesaplamayayım, bakayım kaç çıkıyormuş. sıfır virgül yüz beş. sıfır virgül yüz beş. Ama bu sorunun şıkları yüzdelik ifadelerde ki bunu yüzdeye çevirirsek eğer yüzde on virgül beş olur arkadaşlar. Güzel bir soru. Peki birkaç örnek soru çözdük. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere.